Evet arkadaşlar, şimdi olduğuna göre A, B ve C'nin işareti sırasıyla hangisidir diye sorulmakta. Şimdi bakın buradaki ifadeyi şu şekilde yazabilirim. Sinüs içindeki eksiyi dışarı atacağı için buradaki ifade eksi sinüs 200 çarpı kosinüs 150 ifadesidir. Şimdi burada şunu biliyorsun. Sinüs 200'ün değeri negatif. Kosinüs 150 ifadesinin değeri burada negatiftir. Eksi, eksi ve eksiyi çarparsam sonuç eksi olacağından A'nın işareti burada eksi gelmiştir. Tanjant içindeki eksiyi dışarı atar. Burada eksi tanjant 50 var. Bu ifadeyi bakın kotanjant içindeki eksiyi dışarı attığı zaman eksi kotanjant 150 ile çarpıyorum. Şu iki eksi hep birbirinin artı yapsın. Burada tanjant 50'nin işareti artı iken kotanjant 150 ifadesinin işareti nedir? Eksidir. Ve artı ile eksi çarpıldığında sonuç eksi olacağı için bu da eksi geldi. Tamam. Şimdi buraya geldik. Sekant. Sekant 1 bölü kosinüstü. Kosinüs içindeki eksi yuttuğu için sekant da içindeki eksi yutacaktır. Burası sekant 30'dur. Kosekant içindeki eksiyi dışarı atar. Burada eksi kosekant 130 ifadesi mevcut. Sekant 30'un işareti pozitif. Kosekant 130'un işareti, bakın kosekant sinüsle aynı işaretler alır. Ve ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için bu da pozitiftir. Burada bir tane eksi var. Artı, eksi ve artının çarpımı burada eksi olacağından verilen ifadelerin tamamı negatiftir. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor bize? ABC'nin işareti sırasıyla hangisidir diye sormakta. Şimdi sinüs 30 mu daha büyük yoksa tanjant 20 mi daha büyük? Eğer bunun cevabını verebilirsem bu ifadenin eşiti konusunda, işareti konusunda kesin bir şey söyleyebilirim. Şimdi bir birim çember çizdim. Şu şekilde. Şurası tanjant ekseni. Biraz soldan. Şimdi burada arkadaşlar önce 30 derecenin şu olduğunu söyleyelim. Şurası 30 derece olsun. Şurası da 20 derece olsun. Şimdi 30 ile 20'yi kıyasladığımızda sinüs 30'un karşılığı şurasıdır. Şu mesafedir. Ben şu mesafenin burada sin 30 olduğunu biliyorum. 20'yi çizdim. Şu 20'yi uzattığımızda, bu 20'yi uzattığımızda 20 burada bir yere gelecektir. Ve bu durumda arkadaşlar ben şu mesafenin de şuradaki mesafenin de ne olduğunu biliyorum. Tanjant 20 olduğunu biliyorum. Bu durumda sinüs 30 tanjant 20'den büyük olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttığımızda sonuç pozitif olacaktır. Tamam, çok güzel. Devam ediyorum. Şimdi B'ye geldim. Tekrardan bir birim çember oluşturdum. Oluşturmuş olduğum birim çemberde bu sefer kosinüs ve kotanjant eksenlerine odaklanacağım.
Şurası kotanjant ekseni. 50 derecelik açıyı çizdiğimizde 50 şu olsun. Bunu uzattım. Şimdi şuraya düşen ifade şurası. Burada nedir? Kosinüs 50'dir. Şu ifade ise arkadaşlar burada kotanjant 50'dir. Ve görmüş olduğunuz gibi kotanjant 50 daha büyüktür. Burası büyük, burası küçüktür. Küçükten büyüğü çıkartırsam bu ifadenin sonucu ne yapar? Eksi yapar. Tamam, çok güzel. Devam ediyorum şimdi. Birbirini 360'a tamamlayan açıların kosinüsleri birbirine eşit olduğu için ben buranın ne olduğunu söyleyebilirim? Kosinüs 40 olduğunu söyleyebilirim. Ve kosinüs 40 ifadesinin de burada sinüs 50 olduğunu biliyorum. Şimdi sinüs 50 ile ne yapacağım? Sinüs 20'yi kıyaslayacağım. Yine birim çemberimi oluşturdum. Şu benim 20 derecelik açım olsun. Şurası. Şu da 50 derecelik açım olsun. Şimdi burası 20 derece. Burası 50 derece. Bu durumda arkadaşlar 20'ye karşılık düşen şu mesafe sinüs 20 mesafesidir. 50'ye karşılık düşen şu mesafede burada sinüs 50 mesafesidir. Yani sinüs 50 burada büyüktür. Sinüs 20'den küçükten büyüğü çıkartırsam sonuç eksi olacaktır. Aramış olduğum sıralama bu durumda artı eksi eksi sıralaması olduğundan sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu ifadenin değeri istenmekte bizden. Önce sinüs 135 ifadesinin değerini hesaplamaya çalışalım. Sinüs 135 dereceyi ben buraya şu şekilde yazabiliyorum. Birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşit olduğu için buraya sinüs 135'in eşitini sinüs 45 olarak yazabilirim. Ve bu ifadenin sonucu da kök 2 bölü 2 olduğundan bu ifade kök 2 bölü 2 eşittir. Devam ediyorum sinüs 330 için. Şimdi sinüs 330 ifadesi burada neye eşittir? Eksi sinüs 30'a eşittir. Ve bu ifadede burada ne yapar? Eksi 1 bölü 2 yapar. Çünkü birbirini 360'a tamamlayan açılarda sinüsler birbirinin eksilisi. Devam ediyorum. Kosinüs 120 ifadesi için de burada şunu söyleyeceğim. Bu ifade eksi kosinüs 60'tır. Çünkü iki açı birbirini 180'e tamamlıyorsa bunların kosinüsleri birbirinin eksilisidir. Ve bu durumda arkadaşlar kosinüs 60'ın değeri 1 bölü 2 olduğu için burası eksi 1 bölü 2'dir. Şimdi burada bulmuş olduğum değerleri geleceğim. Ne yapacağım? Bu ifadede yerine yazmaya çalışacağım. Buradaki ifadede geleceğiz, yerine yazacağız. Çizgimi çizdim. Sinüs 135. Buraya ne yazıyorum? Buraya kök 2 bölü 2 yazıyorum.
Artı sinüs 330. Buraya ne yazmalıyım? Eksi 1 bölü 2 yazmalıyım. Alt tarafta da ne var? Eksi 1 bölü 2 ifadesi var. Bu durumda arkadaşlar ifadem şuna eşit olacaktır. Burada bir tane 2 vardır. Burası kök 2 eksi 1'dir. Alt tarafta eksi 1 bölü 2 var. Tabi şunlar gitti. Kök 2 eksi 1'i eksi 1'e bölersem buradan elde edeceğim ifade 1 eksi kök 2 olacağından sorumun doğru yanıtı B seçeneğidir. Evet, A açısı pi bölü 20 ile pi bölü 15 aralığında. Tamam. Bizden bunların sıralanması istenmekte. Şimdi bakın, eğer ki bu ifadeyi 6 ile genişletirsem 6A'nın bulunduğu aralık elemanıdır. Burayı 6 ile genişletirsem ne olacak burası? 3 pi bölü 10 olacak. 6 ile genişletirsem 3'ler gitsin. Burası ne yapar? 2 pi bölü 5 yapar. Evet, 6A bu aralıktaymış. Bu durumda arkadaşlar 6 tane A için şunu söyleyebilirim. Elemanıdır. 3 pi bölü 10 ne yapar? Burası 180'i 10'a böldüm. 18. Burası 54 derece geldi. 36. Burası ne yapar? 72 yapar. 72 derece yapar. 6A bu aralıktaymış. 54 ile 72 aralığında. Şimdi bir defa arkadaşlar 6A açısı 45'ten büyük olduğu için tanjant 6A 1'den büyüktür. Tanjant 6A 1'den büyük olduğu için bu ifade burada arkadaşlar en büyük ifadedir. Çünkü kosinüs ve sinüs fonksiyonlarının birden büyük olma şansı bulunmamakta. En büyüğün z olduğunu biliyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Bir koordinat düzlemi çizdim. Birim çemberimi oluşturdum. Şu açı burada 45 derecelik açımız. Tamam. Şimdi 45'ten daha büyük bir bölgeden bahsediyorum. Ve burada şunu söyleyebilirim. Eğer ki şunun burada 54 derece olduğunu söylersem, bu durumda arkadaşlar şunun da burada 72 derece olduğunu söylersem, aramış olduğum 6A'nın bulunmuş olduğu bölge burada bu sarı bölgedir. Bu sarı bölgeden herhangi bir açı aldığımızda görmüş olduğunuz gibi şu noktayı burada bir açı değeri olarak kabul ettim. Bu noktadan kosinüs eksenine ve sinüs eksenine birer dik çizdiğimizde şu mesafe bana burada sinüs 6A'yı verecektir. Burası sinüs 6A'dır. Şuradaki mesafede, şu kısa mesafede burada kosinüs 6A'dır. Ve bu durumda sevgili arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sinüs 6A ifadesi yani x'in değeri burada kosinüs 6A'dan yani y'den daha büyüktür. Z'nin değeri zaten tanjant 45'ten büyük olduğu için en büyüktü. Bu durumda sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Evet, dar açılı bir ABC üçgeninin iç açılarının ölçüleri derece türünden ABC olmak üzere bu şekilde olduğu biliniyor. Buna göre arkadaşlar bu sayıların doğru sıralanışı hangisidir diye sorulmakta. Şimdi dar açılı bir üçgen, yani A, B ve C'nin tamamı burada bir dar açı olmalı. Ama burada şunu da biliyorum. Bunlar üçgenin iç açıları oldukları için burada arkadaşlar A'nın, B'nin ve C'nin toplamı ne yapmalı? 180 yapmalı. Tamam, çok güzel. Peki bu durumda şunu görebiliyor musun? Ben bu ifade yerine şunu yazabilirim. Sinüs A artı B. C'yi karşıya alırsam burası 180 eksi C olur. Birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit, sinüsleri birbirine eşit olduğu için bu ifade burada sinüs C'ye eşittir. Benzer mantıkla ilerleyeceğim. B'yi karşıya aldığımızda A artı C'nin 180 eksi B olduğunu gördüm. Birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri eşitti. O halde bu ifade sinüs B'ye eşittir. Burada arkadaşlar A'yı karşıya alırsam B artı C'nin 180 eksi A olduğunu gördüm. Ve bu ifadenin de sinüs A'ya eşit olduğunu biliyorum. Şimdi eğer ki ABC açıları burada dar açıysa nerededir? Birinci bölgededir. Hemen geldim. Bir tane birim çember çizdim. Çizmiş olduğum birim çemberde şu açı en küçük açı A açısı. Şu açı arkadaşlar şöyle B açısı olsun. Ve şu açı da burada arkadaşlar en büyük açı yani C olsun. Burada şunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın sinüs eksenine A'dan B'den, A açısından, B açısından ve C açısından birer dik çizdiğimde C'nin karşılık geldiği şu uzunluk hepsinden daha büyüktür. O yüzden burada arkadaşlar sinüs C en büyüktür. Ardından sinüs B ifadesi, ardından da ne gelecektir? Sinüs A gelecektir. Sinüs C hangisi? X. Sinüs B Y. Sinüs A da burada Z olduğundan sorumun doğru yanıtı arkadaşlar nerededir? A seçeneğindedir. Evet arkadaşlar, şimdi x'in 0 ile pi bölü 2 aralığında olduğunu biliyorum. Bu ifade buna eşitmiş. Neyi soruyor size? Bunun değerini istemekte bizden. Şimdi ilk başta kullanacağınız şey burada sinüs fonksiyonunun tek fonksiyon olmasını kullanacağım. Ve burada içerideki ifadenin işaretini değiştirip eğer ki bu ifadeyi sinüs 11 tane pi eksi x olarak yazarsam içerideki eksi dışarı çıkmıştır. Ve bu ifadenin değeri burada eksi 15 bölü neye eşittir? 17'ye eşittir. Bakın şunlar ne yapar? Birbirine artı yapar.
11 pi. Bakın 11 pi ifadesini, 11 pi ifadesini eğer ki 2 tane pi'ye bölersem 5 defa var. Burası 10 tane pi yapar. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkarttığımda burada pi kaldığı için buranın esas ölçüsü pi'dir. Sinüs pi eksi x'in burada buna eşit olduğunu biliyorum. Bakın birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri eşit olduğu için ben sinüs pi eksi x'in direkt olarak sinüs x'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Ve bu ifadenin burada 15 bölü 17'ye eşit olduğunu da biliyormuşum. Ne yapayım? Bir tane dik üçgen çizeyim. Çizmiş olduğum dik üçgende güzel kardeşim, eğer ki şu açının x olduğunu söylersem burası 90, x'in karşısında 15 var, 90'ın karşısında 17 var ve bu üçgen 8, 15, 17 üçgeni olarak karşımıza gelmiş oldu. Şimdi burada şunu yapacağım. İlk yapacağım hamle şu olacak. Yine tanjant fonksiyonu bir tek fonksiyon olduğu için ben bu ifadenin içerisindeki ifadenin işaretini değiştirirsem, yani bunu tanjant 121 pi bölü 2 artı x olarak yazarsam, bakın ne yaptım? İçerideki ifadenin işaretini değiştirdim. Tanjant tek fonksiyondu. İçerideki eksi ne yaptı? Dışarı çıktı. Benden bunun değeri istenmekte. Tabii ne yapacağım? Geleceğim 121 pi ifadesini paydanın 2 pi katına yani 4 pi'ye böleceğim. Kaç defa var? 30 defa var. Burası 120 tane pi yapar. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkarttığımda ne kaldı? Pi kaldı. O zaman şuraya yazayım. 121 pi bölü 2 ifadesinin esas ölçüsünü bulmuş oldum. Burada tanjant var. Burada pi kaldığı için buraya ne yazıyorum? Pi bölü 2 yazıyorum. Ve burada artı x'im bulunmakta. Şimdi şu eksiği bir görme ya da şöyle yap. Bu eksiği direkt yaz bir alt satıra. Tanjant pi bölü 2'yi gördüğünde adı kotanjant olacaktır. Burada kotanjant x vardır. Bu ifade kaçıncı bölgede? İkinci bölgede ve ikinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için kotanjant x'in işareti de eksidir. Buraya bir tane daha eksi yazarsam bu x birbirine artı yapar. Yani aramış olduğum şu ifadenin değeri kotanjant x'miş. Buradaki üçgeni kullanacağım. Kotanjant x'in değeri komşuda 8 var, karşıda 15 var. Bu ifade 8 bölü 15'e eşittir. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdaki dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember ile X ve Y yönlü açıları verilmiştir. Birim çember üzerinde P ve R noktalarından P noktası ikinci, R noktası ise dördüncü bölgededir. X var, Y var. Bunlar gösterilmiş zaten. Hangileri her zaman doğrudur diye sormakta. Şimdi burada ilk kullanacağım bilgi şu. Şöyle yıldızımızı yapalım. Bakın burada x açısı için bana şunu söyler misiniz? X burada pi bölü 2'den daha büyük bir açıdır.
ve pi'den daha küçük bir açıdır. Devam ediyorum. Y açısı için de şunu söyleyeceğim. Bakın y açısının yönüne dikkat ettiğinizde y açısı burada negatif yönlüdür. Negatif yönlü olduğu için de ben burada şunu söyleyebilirim. Bakın şurası kaç derece? 0 derece. Burası kaç derece? Eğer ki negatif yönde ilerlersem buranın eksi pi olduğunu görürüm. Değil mi? Negatif yönde eksi pi bölü 2 olduğunu görürüm. Negatif yönde ilerlersem. O halde burada y'nin değeri eksi pi bölü 2'den daha büyüktür ve sıfırdan daha küçüktür. Tamam, şimdi bu bilgi çok işime yarayacak. Çünkü burada x artı y var. Hemen bu iki ifadeyi alt alta toplamanızı istiyorum. Alt alta toplarsam burası 0 yapar. Burası x artı y'dir. Burası pi'dir. Şimdi şunu konuşalım isterseniz. X artı y'nin 0 ile pi aralığında olduğunu biliyorum. Yani şurada olduğunu biliyorum. Bu durumda bakın tanjant burada pozitifken burada negatiftir. Yani her zaman negatif olduğunu maalesef söyleyemem. Devam ediyorum. Sekant x'in değeri. Şimdi bak sekant neydi? Kosinüsle aynı işarete sahipti. Burada x ikinci bölgede olduğu için sekant x'in değeri negatiftir. Kosekant y. Şimdi kosekant y'ye baktığımızda arkadaşlar y açısının sinüs karşılığının burada negatif olduğunu görüyorum. O halde kosekant da burada ne olmalıdır? Kosekant ifadesi de burada negatif olmalıdır. Bu x'in çarpımı ne yapar? Pozitif yapar. Ve bu durumda arkadaşlar bu ifade de hatalı bir ifadedir. Buraya geldim. X eksi y var. Şimdi x eksi y'yi bulmak için önce şu ifadeyi ne yapıyorum? Eksiyle çarpıyorum. Burası 0 olacaktır. Burası eksi y olacaktır. Burası pi bölü 2 olacaktır. Ardından yukarıdaki ifadeyi bunun üstüne aynen yerleştireceğim. Şu şekilde. Ve geleceğim bu iki ifadeyi alt alta toplayacağım. Bu durumda burası pi bölü 2 olacak. 0 ile pi bölü 2'nin toplamından. Burası x eksi y'dir. Burası ne yapar? Burası 3 pi bölü 2 yapar. Şimdi şunun hakkında konuşalım. X eksi y'nin bulunduğu bölge. X eksi y'nin bulunduğu bölge pi bölü 2 ile yani 90 ile 270 aralığındaymış. Buradaymış. Bakın ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Üçüncü bölgede kosinüs negatiftir. Yani bu ifade daima doğru bir ifadedir. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi yarıçapı 3 birim olan daire K, L ve M alanlı 3 bölgeye ayrılmıştır. Bu ifadenin eşiti istenmekte. Şimdi bakın. Burada dairenin alanı şöyle mi hesaplanır? Pi çarpı yarıçapın karesi. Yarıçap 3 olduğu için karesi 9'dur. Yani dairenin alanı burada 9 tane pi'dir. Tamam, bu durumda K bölgesi, L bölgesi ve M bölgesi toplandığında sonuç ne olmalı? 9 pi olmalı. Tamam.
Şimdi şöyle yapalım. Şu m'yi karşıya alalım. Bu m'yi karşıya aldığımızda k artı l yerine ne yazabiliyormuşum? 9pi eksi m yazabiliyormuşum. Şimdi şu çok önemli. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şurada k artı l var ya. Bu k artı l'de k artı l yerine 9pi eksi m ifadesini yazacağım. Buraya geldim. Tanjant içerisinde 9 tane pi eksi m var. Artı buraya geldim. Neyi yazdım? Tanjant m'yi yazdım. Şimdi güzel kardeşim 9pi ifadesinin esas ölçüsünü bulacaksın. Çok basit. 2pi'ye bölüyorsun. Kaç defa var? 4 defa var. Burası 8pi yapar. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkarttığımda kalan pi olduğu için bak buranın esas ölçüsü neymiş? Pi'ymiş. Yani buraya pi yazabiliyor musun? Şimdi buraya pi yazdığım anda şunu gördüm. Tanjant pi eksi m. Şimdi tanjant için birbirini 180'e tamamlayan açıların tanjantı birbirinin eksilisidir. Yani burada şunu yazabilirim. Tanjant pi eksi alfa ifadesinin değeri burada eksi tanjant alfadır. Alfa yerine burada m geldiyse demek ki arkadaşlar ben şu ifadenin değerinin eksi tanjant m olduğunu biliyorum. Bu ifadeye tanjant m eklendiğinde bu ikisinin toplamı ne yapar? 0 yapar. Sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet, bu ifadenin eşiti istenmekte bizden. Şimdi şöyle başlayalım. Önce sinüs 20 pi eksi x'i bulalım. Sinüs 20 pi eksi x. Şimdi eşittir diyeceğim. Burada arkadaşlar 20 pi ifadesini eğer ki 2pi'ye bölersem içinde 10 kere var. Burası 20 tane pi'dir. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkarttığımızda 0 kaldığı için esas ölçü burası için, yani 20 pi'nin esas ölçüsü burada 0'dır. 0'dan x'i çıkarttığımda bu ifade sinüs eksi x'tir. Tamam. Ve bu durumda da bu ifadenin eksi sinüs x olduğunu biliyorum. Çünkü sinüs tek fonksiyon. İçindeki eksiği ne yapacak? Dışarıya çıkaracak. Bu tamam. Devam ediyorum şimdi. Burada kosinüs 21 pi artı x var. Şimdi bunun değerini bulacağım. Kosinüs 21 pi artı x'in değerini hesaplarken de yine ne yapıyorum? 21 pi ifadesini burada 2pi'ye bölüyorum. İçinde 10 kere var. Burası 20 pi yapar. Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkarttığımda pi kaldığı için bu ifade kosinüs pi artı x'tir. Kosinüs pi'yi gördüğünde adı değişmez. Buraya geldim, kosinüs x'i yazdım. Bu ifade kaçıncı bölgede? Bu ifade burada 3. bölgede ve 3. bölgede kosinüsün işareti eksi olduğu için burası ne yaptı? Eksi kosinüs x yaptı. Şimdi burada parantez kareler var. Yani sin kare var, kos kare var. O yüzden ayrı ayrı yaptım ki bunu görün. Şimdi buradaki ifadeyi ben bir tekrardan yazacağım.
Tekrardan yazacağım. Şimdi şu ifade artık şuna dönüştü değil mi? Burada biliyorsunuz ki şu 20 pi eksi x sinüs 20 pi eksi x eksi sinüs x'tir. Bunun karesini alırsam buraya ne yazacağım? Eksi sinüs x'in parantez karesini yazacağım. Eksi, bak kosinüs 21 pi artı x'in değeri eksi kosinüs x'tir. O halde buraya da eksi kosinüs x'in ne yapıyorum? Parantez karesini yazıyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi aşağıdaki ifadelere baktığımda bir defa şu 16pi'nin esas ölçüsünün burada 0 olduğunu biliyorsunuz. 16pi'yi 2pi'ye bölersem kalan 0 olur. O halde buradan direkt ne gelecektir? Sinüs x gelecektir. Eksi, şimdi şu ifade ile ilgilenmeye başlayacağım. Kosinüs çift fonksiyon olduğu için onu da şurada yapayım. Kosinüs x eksi 13pi'yi yazarken içerideki ifadeler yer değiştirebilir. Bu ifadeyi kosinüs 13pi eksi x olarak yazdım. 13pi'nin esas ölçüsünün burada ne olduğunu biliyorsun. Pi olduğunu biliyorsun. Çünkü tek sayı. Pi'den x'i çıkartıyormuşum. Birbirini 180'e tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisi olduğu için bu ifade burada eksi kosinüs x'tir. O halde ne yapacakmışım? Gelecekmişim buraya eksi kosinüs x'i yazacakmışım. Tabi şu x ne yapacak? Birbirine artı yapacak. Şimdi bu ifadeyi tekrardan yazalım. Eksi sinüs x'in karesini alırsam burası ne yapar? Sin kare x yapar. Eksi kosinüs x'in karesini alırsam burası kos kare x yapar. Alt tarafta ise arkadaşlar sinüs x ile kosinüs x'in toplamı söz konusu. Yukarıdaki ifade iki kare farkı yardımıyla nasıl yazılır? Sinüs x eksi kosinüs x çarpı sinüs x artı kosinüs x olarak yazılır. Alt taraftaki ifadeyi tekrardan yazalım. Burada sinüs x artı kosinüs x var. Ve bu durumda sevgili arkadaşlar şu ifade ile şu ifade birbirini götürdüğünde buradan geriye sinüs x eksi kosinüs x kalacaktır. Yani sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi EBA üzerinden online derse katılan Yasin internette yaşanan bir sorundan dolayı öğretmenin anlattığı açı indirgeme konusunu doğru anlamış. Fakat konunun trigonometrik fonksiyonlarının isim değişikliği kısmını sinüs ile tanjant, kosinüs ile kotanjant arasında olacak biçimde yanlış öğrenmiştir. Yasin pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de ismin değişeceğini, pi'de ve 2 pi'de ise ismin değişmeyeceğini bilmektedir. Örneğin Yasin sinüs pi bölü 2 eksi x ifadesinin eşitini tanjant x olarak yapıyor. Çünkü bu kısmı yanlış öğrenmiş. Yani sinüs pi bölü 2'yi gördüğünde tanjanta dönüşür diyebiliyor. Ve kotanjant da arkadaşlar 3 pi bölü 2'yi gördüğünde kosinüse dönüşür diyebiliyor. Yani olayın tüm kısmını doğru öğrenmiş, işaret değiştirmeyi biliyor, bölgeleri tespit edebiliyor. Pi bölü 2'de 3 pi bölü 2'de ismin değişeceğini, pi'de ve 2 pi'de değişmeyeceğini biliyor. Ama yalnızca isim değişikliklerini hatalı yapıyor.
Bu durumda arkadaşlar Yasin bu soruyu öğrendiği şekilde çözmüş. Buna göre Yasin'in bulduğu sonucun hangisi olması beklenir diye sormakta. Şimdi çizgimi çizdim. Sinüs 3 pi bölü 2'yi gördüğünde isim değiştirecek. Normalde kosinüs olacak ama Yasin buna ne diyecek? Tanjant olacak diyecek. Burası ne olur? Bu durumda tanjant x olur. Şimdi 3 pi bölü 2'den x'i çıkarttığımda sinüs fonksiyonu 3. bölgeye tekabül ettiği için ve 3. bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için burası eksi olacak. Artı, artı. Şimdi tanjant pi'yi gördü. İsim değiştirmeyecek. Buraya gelecek. Tanjant x'i yazacak. Ama bu ifade burada ikinci bölgede olduğundan ve ikinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğundan burada eksi tanjant x vardır. Ve bu durumda Yasin yukarıyı eksi 2 tane tanjant x olarak bulmuştur. Alt tarafta kotanjant pi'yi gördü. İsim değiştirmedi. Burası kotanjant x'tir. Yalnız dikkat edin. Bu ifade 3. bölgede. 3. bölgede kotanjant da pozitif olduğu için burası direkt kotanjant x'e eşit olacak. Eksi dedim. Kosinüs pi bölü 2'yi gördü. Pi bölü 2'yi gördüğünde arkadaşlar adı değişti. Ne oldu? Kosinüs kotanjant olacaktı. Buraya geldim, kotanjant x yazdım. Pi bölü 2 artı x. Bu ifade kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Ve ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için burası eksidir. Bu iki eksi birbirine artı yaptığında buradan da payda kısmını iki tane kotanjant x olarak buluyorum. Şunlar gitti. Şimdi eksi, eksi, eksi. Burada arkadaşlar ne kaldı? Tanjant x kaldı. Alt taraftaki kotanjant x'i 1 bölü tanjant x olarak yazarsam eşittir diyeceğim. Yukarıdaki eksi tanjant x'i aynen yazdım. Bu ifadeyi takla attırıp yukarıdaki ifadeyle çarparsam buraya bir tane daha tanjant x geldi. Bu ikisinin çarpımı eksi ne olacaktır? Tan kare x olacaktır. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir.